Merhaba sevgili öğrenciler, Eğitimde Başaranların kanalı, Başaran Öğretmen kanalındasınız. Yine sizin karşınızda bomba gibi bir video ile birlikteyiz. Nedir o? Açılar konusunu artık bitirdik ve sıra geldi artık kendimizi test etmeye, ne kadar öğrendiğimizi kontrol etmeye değerli arkadaşlar. Çok güzel sorular hazırladım sizin için. Her yerde karşınıza sıklıkla çıkabilecek tarz sorulardan tercih ettim bunları. Ve sorularımızın en sonunda sizi bekleyen bir sürpriz var. Bakalım bu sürpriz karşısında tepkiniz ne olacak değerli arkadaşlar? Şimdi açılar konusunu artık bitirdik. Açılarla alakalı bizim ihtiyacımız olan tüm bilgilere sahibiz. Artık sıra neye geldi? Bu bilgilerimizi artık konuşturmaya geldi sıra. Artık bilgilerimizi lak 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 konuşturup tüm soruları çözeceğiz. Bakalım ne kadar öğrenmişiz? Bunun tespitini yapacağız. Lütfen siz de benimle birlikte soruları çözün ve dikkatli davranın. Haydi bakalım, isterseniz vakit kaybetmeyelim. Sözü de fazla uzatmayalım. Hemen soru çözümüne geçelim değerli arkadaşlar. Alıyoruz kırmızı kalemimizi ve sorumuzu okumakla işe başlıyoruz. İlk sorumuz her zaman biliyorsunuz çerez soru. Nedir çerez soru? Yemesi o kadar kolay, o kadar çözmesi kolay ki çıtır çıtır yiyoruz ve çözüyoruz biz bu tür soruları. Haydi bakalım okuyalım. Sorumuz bize ne soruyor? Yandaki açının sembolle gösterimlerinden biri hangisi olamaz diyor değerli arkadaşlar. Bakın dikkat edin, hangisi olamaz? Biz açıları çeşitli şekillerde gösterebiliyorduk değerli arkadaşlar. Bakalım bu gösterimlerden hangisi olamaz diye soruyor bize. Sırayla isterseniz seçeneklere hiç bakmadan direkt biz buradaki açının gösterimlerini yazalım. Şunu hatırlayalım öncelikle değerli arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz? Açıları gösterirken çatı kullanıyorduk değil mi? Açının hemen orada bulunan harfin üzerine bir çatı koyuyorduk. Bakın yapıyorum. Açımız nerede değerli arkadaşlar? Şurada görüyorsunuz iki ışının aynı noktadan çıkan iki ışının arasında şurada oluşmuş açıklık. Burası bizim açımız. Peki orada hangi harf var? A harfi var. Dolayısıyla ben bu açının harfini A'yı yazıp üzerine bir çatı koyabilirim. A açısı diyebilirim değil mi? Evet, böyle bir kullanım var. Peki nasıl gösterebilirim başka? Yine A'yı yazacağım. Yine A'yı yazacağım ve üzerine çatıyı koyacağım. Diğer ışınlarımın ucunda bulunan, uç kısmında bulunan harfleri yazacağım. K var ve T var değil mi? Önce K'yi yazmayı tercih ediyorum. Sonra T'yi yazıyorum. Peki ben bunun tam tersini yapabilir miydim? T'yi yazıp K'yi sona atabilir miydim? Elbette onu yapabilirdim. A'yı ortaya yazmak zorundayım. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Köşedeki açının bulunduğu köşedeki harfi mutlaka ortaya yazmam gerekiyor. Yazmazsam hata yaparım. Evet, T'yi yazdım ve K'yi de sona yazdım. Dolayısıyla 3 tane gösterim var. A açısı, KAT açısı, TAK açısı. Yani şöyle de diyebilirim. A açısı, kat açısı, tak açısı diyebilirim. Gelin bakalım seçeneklere. A seçeneğinde A açısı diyor. Evet var.
B seçeneğinde tak açısı görüyorsunuz, burada da var. C seçeneğinde kat açısı, bakın burada da var. Ama D seçeneğindeki TKA açısı diyor. Bu yanlış bir gösterim. Böyle bir gösterim olamaz değerli arkadaşlar. Neden olamaz? Burada kuralı ne bozmuş? Şu bozmuş. Çünkü nedir? Açımızın bulunduğu köşedeki harfi biz ortaya yazmak zorundayız. Dolayısıyla o harfi nereye yazmış? En sağa yazmış. Ortaya da K harfini yazmış. Dolayısıyla bu yüzden D seçeneği olamaz diyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olarak bizim karşımıza çıkıyor. Gelin bakalım ikinci sorumuzu çözelim. İkinci sorumuz nedir değerli arkadaşlar? Çekirdek soru. Bu da çerez soru gibi çok kolay sorulardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Hadi bakalım gelin çözelim. Ne diyor bize soru? Aşağıdaki açılardan hangisi dar açıdır diyor. Hemen altını çiziyoruz. Dar açı. Peki dar açıyı hemen hatırlayalım bakalım. Dar açı neydi? Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyorduk. Peki 90 derecelik açı nasıldı? Şöyle L harfi gibiydi değil mi? 90 derecelik açı L harfi gibiydi. Şöyle bir de ortasına şunu da yapabiliyorduk 90 derece olduğunu göstermek için. Peki ne olacak benim açım? Şu L harfine benzeyen gösterimden daha dar olacak. Bakalım. Evet, A seçeneğindeki açı bizim için bir dik açı. Görüyorsunuz ters bir L harfi şeklinde karşımıza çıkmış. Bu görüyorsunuz L'den daha geniş. Şöyle olsaydı L olacaktı. L'den daha geniş olduğuna göre, yani 90 derecelik açıdan daha geniş olduğuna göre geniş açı olarak karşımıza çıkıyor. Zaten D seçeneğindeki açı 180 derecelik bir doğru açı değil mi? O halde bizim doğru seçeneğimiz C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar diyoruz. Peki geçelim bakalım bir sonraki sayfamızdaki sorulara, bizi ne bekliyor? Evet değerli arkadaşlar, burada ilk sorumuz ölçülü soru. Peki nedir ölçülü soru? Soruyu okuduğumuzda çok büyük olasılıkla anlayacağız. Gelin okuyalım. Ölçüsü verilen açılardan hangisi geniş açıdır diyor. Bakın az evvel bize dar açıyı sormuştu. Şimdi geniş açıyı soruyor. Ancak ben şunu yapmak istiyorum bu soruyu çözmeden evvel. Ben size bir formül öğretmiştim. Hatırlıyor musunuz? Ne demiştim değerli arkadaşlar? Şöyle dar açı yazalım. Evet, dar açı küçüktür demiştim 90 dereceden. Evet, 90 derece küçüktür demiştim geniş açıdan. Geniş açıda küçüktür demiştim 180 derecelik açıdan. Peki 180 derecelik açı neydi? Doğru açıydı. 90 derecelik açı neydi? Dik açıydı. O halde geniş açı ne oluyor?
Dik açıyla doğru açının arasında olması gerekiyor. Yani 90 derece ile 180 derecelik açıların arasında olması gerekiyor. Gelin bakalım. A seçeneği 53 derece, 90 dereceden küçük. O halde dar açı bu. Doğru seçeneğimiz bu olamaz. B seçeneğine bakalım. 90 derece diyor. 90 derecelik açı zaten dik açıydı. Bu da olamaz. C seçeneğine bakalım. 180 derece diyor. 180 derecelik açı zaten doğru açıydı. Doğru seçenek bu da olamaz. Evet, doğru seçeneğimiz karşımıza çıktı. D seçeneği bizim doğru seçeneğimiz 98 derece. Zaten ne demiştik? 90 dereceden büyük ama 180 dereceden küçük olmalı geniş açılar. Dolayısıyla 90 ve 180'in arasında olan 98 derecelik açıya biz geniş açı dedik. Geldik bir sonraki sorumuza. Çeşit soru diyoruz değerli arkadaşlar. Çeşit soruyu okumadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Siz de benimle birlikte çözüyorsunuz. Kaç tane doğrunuz olduğunu merak ediyorum. Bunu mutlaka bana yazıyorsunuz. Merak ediyorum değerli arkadaşlar. Yorum kısmında mutlaka yazın. Yorumlarınızı okuyorum çünkü. Evet, geldik sorumuza. Çeşit soru dedik. Aşağıdaki açılardan hangisinin çeşidi yanlış verilmiştir diyor. Evet, ama altlarına yazmamışız. O halde ben hemen tamamlıyorum değerli arkadaşlar. Çok komik bir durum oluştu şu an. Hemen açıların altlarına yazıyorum. Öyle cevaplıyoruz. Dik açı dedik buna. Bu açıya dar açı diyelim. Bu açımıza doğru açı diyelim. Bu açımıza da dar açı diyoruz. Evet, şimdi sorumuzu tekrar okuyalım. Bakalım, yanıtlayalım. Ne diyoruz? Aşağıdaki açılardan hangisinin çeşidi yanlış verilmiştir? Açılarına göre, büyük ölçülerine göre açılardan. Bakalım, dik açı diyor. Dik açı neydi? L harfine benzerdi, değil mi? Evet, L harfine benzer bir gösterim var. 90 derecelik bir açı. Doğru verilmiş. Bize yanlışı soruyor. B seçeneğine baktık. Dar açı. Bakın, L harfine benzer gösterim bu olacaktı. Ama bu L'den, yani 90 dereceden daha dar olduğuna göre evet dar bir açı. Bu da değil. Doğru verilmiş yani. Doğru, dar açı denmiş. Dar açı gerçekten. Evet, C seçeneğine bakıyoruz değerli arkadaşlar. Doğru açı diyor. Doğru açı neydi? Aynı noktadan çıkan iki ışın birbiriyle tam tersi yöne gidiyorlardı. Evet, tam tersi yöne gidiyorlar ve bir doğru oluşturuyorlar. O halde bu da doğru. C seçeneği de olamaz. Geliyoruz D seçeneğine. D seçeneği için dar açı dedik ama bakın şöyle olsaydı dik açı olacaktı. Dik açıdan daha geniş bir açı bu. O halde geniş açı ama burada dar açı yazılmış değerli arkadaşlar. O halde yanlış verilen seçenek D seçeneği olarak karşımıza çıktı değerli arkadaşlarım benim. Haydi bakalım, devam ediyoruz bir sonraki sayfamızla. Peki burada ne çıktı karşımıza? Tespit sorusu çıktı. Neyi tespit edeceğiz biz? Aşağıdaki açılardan hangisinin ölçüsü yanlış verilmiştir diyor değerli arkadaşlar. Bakın, o halde bize açı ölçtürecek galiba. Açılarını tespit etmemizi isteyecek. Bu yüzden tespit sorusu dedik.
O halde ne yapmalıyız bu açıları ölçebilmek için? Bir açı ölçere ihtiyacımız olmalı. Haydi açı ölçer gel bakalım diyelim, çağıralım. Hop, açı ölçerimiz gelsin. Evet değerli arkadaşlar, başlayalım bakalım. Bizim A seçeneğimizdeki açı için 60 derece denmiş. Ne yapıyorduk? Açı ölçerimizi üzerine koyuyorduk. Şuradaki noktayı köşeye denk getiriyorduk. Ve açımızın ışınımızın geçtiği yeri sıfıra denk getirmemiz gerekiyordu. Ve diğer ışınımız hangi sayıdan geçiyordu ona bakmamız gerekiyordu. Bakın 60 dereceyi gösteriyor. O halde 60 derece demiş. Doğru seçenek bu olamaz. Çünkü bize yanlışı soruyor. Doğru, burası 60 derecelik bir açı. Geldik buraya, 90 derecelik bir açı demiş. Evet, L harfine de benziyor. Hadi bakalım birlikte. Gerçekten 90 derece mi? Evet, köşeye koydum. Işınımı sıfırdan geçirdim. Diğer ışına bakıyorum. Evet, 90 dereceyi gösteriyor. B seçeneği de olamaz. O da doğru. Geldik C seçeneğine bakalım. Ne yapıyoruz? Bu kez tam tersten ölçeceğiz. Çünkü terse doğru ışınımız. Evet, köşeye koydum noktamı. Sıfırdan geçirdim. Evet, ışınımın birini. Diğer ışınım neyi gösteriyor? 120'yi gösteriyor. Evet, bu da 120. Bu da doğru. Geldik bakalım 80 derece diyor. Hemen açı ölçerimi şöyle eğiyorum. Işınımı da 0 noktasından geçiriyorum. 0 dereceden geçiriyorum. Diğer ışınıma bakıyorum. O da 50 dereceden geçiyor. Ama biz ne demişiz? 80 derece demişiz. Dolayısıyla yanlış olması gereken ne? 50 derece olmalıydı. Dolayısıyla D seçeneği yanlış verilmiş diyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza. Ölçü sorusu diyor değerli arkadaşlar. Yine açıları ölçmeyle alakalı bir soru olsa gerek. Yanda verilen açının ölçüsü kaç derecedir diyor bize değerli arkadaşlar. Dikkatli olun, yine ölçüm yapacağız. Bu açının derecesini ölçeceğiz ve seçeneklerden bulacağız. Acaba 110 derece mi, 100 derece mi, 120 mi, 90 mı? Hadi bir tahmin edelim bakalım ölçmeden önce. Şöyle göz kararı. Şöyle olsaydı eğer L harfine benzeyecekti ve 90 derece olacaktı. 90'dan biraz fazla. O halde D seçeneği olamaz değil mi? D seçeneğini hemen eleyelim. <clears throat> Bence 100 de olamaz. 100'den biraz fazla gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hadi bakalım bir ölçelim. Köşeye koyduk. 0 noktasından geçirdik. Evet, takip ediyorum. Evet, 110 dereceyi gösteriyor. Dolayısıyla benim cevabım A seçeneği olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, bu soruyu da çözdüğümüze göre 6. sorumuzu da tamamladık. Umarım siz de 6'da 6 yapmışsınızdır. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bakalım bu sorumuz bize ne diyor? Evet, dikkat sorusu, dikkatli olmamızı gerektiren bir soru. Lütfen siz de dikkatli olun. Yanda verilen açı ile ilgili hangisi yanlıştır? Bakın bunun üzerine çizmem, hatta daha da belirginleştirmem lazım. Yanlış olanı soruyor bize. Lütfen dikkatli olun değerli arkadaşlar. Evet, A seçeneğiyle başlayalım. <clears throat> Köşesi B noktasıdır diyor. Evet, köşesi B noktası. Çünkü aynı noktadan çıkan iki tane ışınım var. Bu ikisinin arasında oluşan açıklığa biz açı diyoruz. Ve oraya koyduğumuz harf de bizim açımızın köşesi oluyor. Köşesi B noktasıdır. Evet, doğru. Tik işaretimizi koyduk. Hemen geldik B seçeneğine. Kenarlarından biri AB ışınıdır. Bakalım biz ne diyorduk? Işınlara da kenar diyorduk değil mi? Açının kenarları diyorduk. AB ışını diyor. Görüyorsunuz. AB ışını. Doğrudur değerli arkadaşlar. Işınları biz arasında kaldıkları iki harfle isimlendiriyorduk. Köşedeki ve uç kısmındaki harfle AB ışını da diyebiliriz. BA ışını da diyebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Evet, AB ışınıdır. Doğru. C'ye bakalım. Sembolle 3 farklı şekilde gösterilebilir. Bakalım gerçekten 3 farklı şekilde mi gösteriliyor? B açısı diyebilirim değil mi? Şöyle çatıyla gösterebilirim. B'yi ortaya yazıp çatısını koyup diğer iki harfi de yanlarına koyabilirim. A ve C'yi ABC açısı diyebilirim. Ya da bu A ile C'nin yerlerini de değiştirebilirim. Bunda da bir sıkıntı yoktu. C'yi buraya koyup A'yı da buraya atabilirim. Başka bir gösterimi var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla 3 farklı şekilde gösterilebilir. Bu da doğru. Doğru seçenek ortaya çıktı ama yine de okuyalım. Gösterimlerinden biri A, C, B'dir diyor. Bu kesinlikle yanlış değerli arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk? Harflerden ortaya yazacağımız köşede bulunan harfti. Yani açının olduğu yerdeki köşede bulunan harfti. Bakın B harfi var burada. B'nin ortada olması gerekiyor. Dolayısıyla B ortada olmadığı için böyle bir gösterim söz konusu değil. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır diyoruz ve doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim bakalım sürprize. Artık hep biz çözdük. Şimdiye kadar ben çözdüm. Siz de tabii ki yerlerinizde çözdünüz. Ama size özel bir şeyim var. Size özel bir soru hazırladım. Nedir o? Evet, senin sorun diyoruz değerli arkadaşlar. Bu soruyu siz çözeceksiniz. Yanıtınızı bana yorumlar kısmında ulaştıracaksınız. Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Bu soruyu doğru çözen arkadaşlarımdan seçeceğim. 3 kişiyi bir sonraki soru çözüm videosunda onların isimlerini kullanacağım değerli arkadaşlar. Kendilerine buradan bir selam göndereceğim ve problemin içerisinde de sorunun içerisinde de onların isimlerini kullanacağım değerli arkadaşlar. Mutlaka yorumlar kısmına bana cevapları atın ama doğru cevaplayanlardan seçeceğim o arkadaşları. Bunu da söyleyeyim, yanlış cevaplayanlardan değil. Lütfen dikkatli olun. Evet, sorunuzu okuyorum. Yandaki açı ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Dikkatli olun. Evet, seçenekler burada. Okursunuz ve yanıtlarsınız. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bununla alakalı size ben de cevap vereceğim ve dediğim gibi doğru yanıtlayan tam 3 arkadaşımın isimlerini bir sonraki soru çözüm videosunda kullanıp kendilerine yer vereceğim değerli arkadaşlar. Bu şekilde açı konusuyla alakalı soru çözüm videomuzun da sonuna geldik değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.